İngiltere'de bir bebek iki kez doğdu. Anne Lucy'nin hamileliğinin 12. haftasında yumurtalık kanseri teşhisi konmasının ardından Oxford'daki doktorlar bebeği koruyarak anneyi sağlığına kavuşturmak için nadir görülen bir cerrahi operasyon planladı. Gebeliğin 20. haftasında bebeğin içinde bulunduğu kese anne rahmiyle birlikte dışarıya alındı. Operasyon sırasında bir futbol topu büyüklüğündeki bebeğin içinde bulunduğu kese steril ve sıcak bir kumaşa sarılarak anne karnındaki koşullara benzer bir ortamda tutuldu. Göbek kordonuyla anneye bağlı olan bebeğe kan ve oksijen akışının devam etmesi sağlandı ve böylelikle adı Isaac olarak konacak bebek ilk kez dünyaya gelmiş oldu. Bu işlem annenin yumurtalıklarındaki kanserli dokuların çıkarılması için yapıldı. 5 saatlik başarılı operasyonun ardından daha sonradan adı Isaac olacak olan bebek anne rahmine geri yerleştirildi ve 16 hafta sonra 3 kilogram ağırlığında sağlıklı bir bebek olarak Isaac ikinci kez dünyaya geldi. İlk doğum annesinin sağlığı için, ikinci doğum ise Isaac'ın dünyaya kalıcı olarak gelmesi için gerçekleşti. Bu mucizevi hikaye tıp dünyasında büyük bir başarı olarak kayıtlara geçti.